Gürcistan'ın başkenti Tiflis'teyiz. Katedral yanındaki bir konuma girdik. Bakalım nasıl bir yer. Çok da sıcak bir gün. Tiflis yollarını keşfetmeye başladık. Hareketlilik yok sanırım sıcaktan. otuz beş derece çünkü bugün. Bu bir yerin konsolosu bayrak var. Şu kapısından bir şey anlayabilir miyim diye. Şu heykeller gerçekten güzel. Özgürlük Meydanı'na doğru gidiyoruz. Sanki bir konsolosluk gibi düşündük. Şunları bir çevireyim bakayım bir dakika. Gürcistan Dışişleri Bakanlığı'ymış. Halil Bey. Neresiymiş? <laughs> Evet.
Dışişleri Bakanlığı.
Bonjovi'den verir misin bana? Soda aldık buz gibi. Yudum yudum onu içiyoruz. Yoksa insan gerçekten nefessiz kalıyor. Her ne kadar gölgede olsa yazın gezmek bizlik değil. Tiflis'in en merkezi yeri, en eski yerleşimi Özgürlük Meydanı. Rustaveli Bulvarı'nın başıymış burası. Allah'ım trafiği görüyorsunuzdur. Korktum ya. Nasıl bir ses o? Hadi gel geçelim mi? Kırmızı yandı mı?
Yeşilse arabaları yol ışık yok.
Işık yok mu burada? Aa, yol verirlerse geçeceğiz inşallah o zaman. Alt geçitler var. Hadi bu verir mi? Tamam. Alt geçitler var diye duymuştuk. Ha, şurası alt geçit olsa gerek. Tamam. Rustaveli Bulvarı'nın başıymış. Evet, burası alt geçit. Özgürlük Meydanı'nın altındaki alt geçitler. Meydan çok geniş zaten. Trafikten de geçilmesi zordu. Dolayısıyla alt geçidi geçmek mantıklı. Üstelik serin. Özgürlük Meydanı'nın yanındaki Pushkin Park'tayız. Şöyle döneyim. Meydan şurası.
Rustaveli Caddesi'ndeyiz. Buranın en bilinen ya da en gezilmesi gereken caddesi. Ne kadarmış? City gezisi ne kadarmış?
Fifty. Fifty lari elli elli.
elli lari çarpı on beş T L. Ünlü mağazalar var. Şimdi biz birazcık A V M'ye girip serinleyeceğiz. Tbilisi A V M diyor. Neydi? Galeriya mı yazıyor? Evet. Galeriya Tiflis A V M.
Yok ya abi, yürüyen merdivenleri kullanmak daha iyi.
Evet. Burada mıyız? Burada mı iniyor?
Evet evet, giriş değil mi?
Giriş değil. Tiflis paylaşımlarında gördüğümüz o meşhur kapı. Karşıda da Çan Kulesi. Tiflis'te köprüdeyiz. Yayaların geçtiği karşıdaki Barış Köprüsü. Biz ona paralel başka bir köprüdeyiz. Hadi gel. Müthiş bir trafik var. Tam karşıda, şurada Gürcü Ana heykeli. Teleferikle çıkış olduğu yazıyordu. Evet, teleferikleri ben gözümle görebiliyorum ama yansıyor mu bilmiyorum. Barış Köprüsü'nün hemen üstünde kalıyor.
Şu alttan yürüyeceğiz.
Şimdi Barış Köprüsü'nden geçeceğiz ama şöyle dışarıdan görünüşü de böyle. Etrafı böyle yeşillik, güzel bir park. Yalnız parkın içinde bir sürü fare vardı yerlerde. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş diyor. Türk olduğumuzu öğrenince turları satmaya çalışıyor. Tiflis Barış Köprüsü'ndeyiz. Böyle yandan da bağlanıyormuş merdivenlerle. Elinde yılan var çizgilinin ama çantaya koyuyor, çantaya. Çantaya koyuyor yılan. Allah'ım. Çantaya koydu. Fotoğraf çekmek için.
Karşısı teleferik. Gürcü anasına doğru çıkıyor teleferik. Biz şimdi buradan Dostluk Köprüsü'nden karşıya geçeceğiz. Ay yılan vardı burada.
Yemek yerme ismi söyledi mi?
Aa, çantanın içinde yılan. Çantanın içine koymuştu. Siyah çantanın içinde. Ee, Barlar Sokağı'na ve restoranların olduğu yer. Sanat Sokağı varmış. Buradaki Escan Tur'un şoförü söyledi. Trabzon'dan gelmiş. Şimdi karşıda ışıklar göründü zaten. Orası Sanat Sokağı'ymış. Bakalım gidelim. Şu Gürcü Ana heykeli, belki çıkmayız bu sıcakta. Ama görünüyor zaten. Teleferikle çıkılıyormuş. Gürcü Ana heykeli. Barlar Sokağı'na giriş yaptık. Dondurma alın demişti arkadaşlar ama iki kişi bir tane söyleyin, çok büyük porsiyonu demişlerdi. Bir de yöresel restoran bakıyoruz. Barlar Sokağı'nda Sion Katedrali.
Aa, çok iyi. Alayım
Şurada çana. Şortla girmeyin, fotoğraf çekmeyin vesaire. Sanat Sokağı'ndayız. Ev yapımı içecekler, şapkalar. Bu da bir heykel ama bunun hep kucağına oturup fotoğraf çekilmişler herhalde. Rengi değişmiş. Şöylece Sanat Sokağı'nın sonu.
Burası club. Teleferik hemen şurada bakın. Kaldı böyle bir askıda kaldı. Teleferik gidiyor. Teleferik böyle tüm çarşıyı, sanat sokağını, katedrali hepsini görebiliyor. Turistik olmuş burası. Atlar, bu şeyler, turistik araçlar falan. Avrupa Meydanı'na doğru gidiyoruz. Teleferik. Güzel göstermiş burayı teleferik. Hareketli turistik olmuş. Şu da tur otobüsü. Gürcü Ana heykeli. Yalnız küçük küçük sineklerden çok ee, şurası heykel. Kale gibi bir yer var yukarıda. Nehir turları pazarlamaya çalışıyorlar. Avrupa Meydanı'nı yukarıdan görelim dedik. Bir merdivenli bir yer bulduk. Herhalde doğru gidiyoruz. Bu da geleneksel bir ev. Çok güzel bir yer keşfettik. Manzara süper. Böyle Tiflis manzarasında, böyle kale üstünde.
მოძირფასო ფიქრმა სარიკლდეცა დახარა დახარა და და სეტყოია ყარა ხარა.
Geçiyorum hemen. Hello.
Hello. Hello. Hello.
Hello. Thank you. Şimdi karavana doğru yolculuk başlar. Tiflis'te Sameba Katedrali'ndeyiz. Asya'nın üçüncü büyük katedraliymiş. Devasa büyüklükte gerçekten. Ee, doksan üçte yapımına başlanmış diye biliyorum. iki bin dörde kadar iç savaşlar vesaireyle iki bin dörde kadar yapımı devam etmiş, ara verilmiş vesaire. Bütün böyle Tiflis'i e, yukarıdan görüyor. Bahçesi güzel, yeşillik. Yeni bir inşaat yapıyorlar, ilave bir şeyler yapıyorlar. Hemen e, buraya beş dakika bile değil, iki üç dakika yürüme mesafesinde zaten karavanla geceledik. Gece bu katedralin e, ışığında, e, gösterişli, ihtişamlı görüntüsünde oturduk. Serin serin keyif yaptık. Esiyordu tepe olduğu için. Şimdi bir içeri girelim, fotoğrafla çekelim mi bakayım bakalım.
მიმართვილოცო. წმენდავეთა მოგზაურთა სნეულთა მშრომელთა თქვეთა ხსნისა და ცხოვრებისა მათისათვის უფლისა მიმართვილოცო. ჩვენ და ყოვლისაგან ჭირისა, რისხვისა და იწროებისა უფლისა მიმართვილოცო.
Kutsal şehir Kudüs yazıyor. Sameba Katedrali'nin ön tarafı burasıymış. Böyle basamak basamak gibi çıkıyor. Güneş de arkada böyle hare gibi <laughs> bir görüntü yaptı. Asıl giriş, biz yukarıdaki kapıdan girdik. Asıl giriş burası. Ve aynı zamanda Tiflis manzarası. Fark ettik ki akşam şu yamaçta bir teleferik var. Şurada Gürcü Ana heykelinin orada bir teleferik var. Ortada da bir tane finiküler var ama finiküler sanırım çalışmıyor. İki teleferik hattı var. Onu fark ettik. Kiliseye bir araç giriyor. Üzerinde bir kadın resmi var. Çiçekler var üzerinde. Sanırım cenaze. Arkada cenaze var, evet.
Tiflis Gölü. Burada Tiflis Denizi diyorlar. Gürcistan'ın tarihini ve e, Hristiyanlığın gelişimini anlatan e, kronolojik abideye geldik. Giriş ücretsiz diyor ama bakalım açık alanda. Tiflis Kronoloji Anıtı. on altı dev sütun. E, otuz otuz beş metre yüksekliğinde. bin dokuz yüz seksen beş yılında yapımına başlanmış ama tam olarak hiçbir zaman hala hala bitirilememiş. Üst kısımları güneşten çok böyle ayrıntı alamıyor olabilirim. Üst kısımları daha çok Gürcistan kraliyet ailesi, kraliçeler veya kahramanlar. Alt kısımları da Hazreti İsa'nın işte doğumu vesaire gibi şeyler, figürler varmış. E, konumu tam nehri görüyor. Nehir demeyeyim pardon. Tiflis Gölü'nü ya da Tiflis Denizi'ni görüyor. Serin o bakımdan birazcık esiyor. Bir içeriden bir gezelim bakalım. İçerisi daha gölge olduğu için buradan belki ayrıntılar daha iyi görülebilir. Kronolojik anıttan hemen şöyle geçiyorum. Ve karşınızda Tiflis Denizi. Aslında gölü. Ee, şimdi şurası plaj gibi kullanıyorlar. Ağaç altı yerler var. Şezlonglar var, şemsiyeler var aslında ama suyun üzerinde de böyle kötü birikintiler var. Ee, yani yokluktan. Buna razı gelmişler gibi. Kalabalık insanlar buraya fotoğraf çekinmeye gelmişler. Güzel mi manzara? Güzel.